Recep'te bir gün ve gece var. Men sâme zâlikel yevm. O günü kim oruç tutarsa ve kâmetil gelleyl. O geceyi ibadetle ihya ederse ne kadar sevap alır? Sanki zaman diliminde 100 sene tutmuş gibidir. Ve o gece, bu geceyi söylüyor. Bu gece ibadetle, yani teheccüd, işte bir de 12 rekat namazı var, tarif edeceğim. Yarınki gün çok önemli. Bazı rivayetlere göre Efendimiz'e ilk risaletin, peygamberliğin geldiği gün. Yarınki gün. İbn Abbas öyle anlatıyordu. Söyleyeceğim, kısaca dinleyin. Efendim, her kim o geceyi ibadetle geçirirse 100 sene bütün gece namazda ayakta yazılır. Hadis-i şerifte buyuruyor, 27. gün kim oruç tutarsa, Recep'in yani yarın, ve tasaddaka fî, sadaka da verirse, gücünüz nispetine bir kuruş, iki kuruş, bir ekmeklik, bir pidelik, zenginsen fazla ver. Keteballahu aleyhi sıyam elfe hasene, orucuna mukabil 1000 tane hasene yazar Mevla ve itka elfe rakabe. Bu da çok büyük bir şey. 1000 köle azadı yazar. Bir köle azat eden cehennemden azad oluyor ya, bir köle.